Şanlıurfaspor'un Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Play-off final maçında Bucaspor'u 3-0 yenerek Spor Toto 1. Lig'e yükselmesi kentte büyük coşkuya neden oldu.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Play-off final maçında Şanlıurfaspor'un Konya'da oynanan final karşılaşmasında Bucaspor 1928'i 3-0 yenerek Spor Toto 1. Lig'e yükselmesi kentte büyük coşkuyla kutlandı. Maçı Topçu Meydanı'nda kurulan dev ekranda izleyen taraftarlar bitiş düdüğüyle birlikte havai fişekler eşliğinde büyük sevinç yaşadı. Şanlıurfalılar yıllar sonra 1. Lig'e çıkmanın mutluluğunu tattı. Araçlarıyla konvoy oluşturan taraftarlar şehir turu attı. Bazı taraftarlar ise davul zurna eşliğinde halay çekerek eğlendi. 2017 yılında küme düşerek 1. Lig'e veda eden Şanlıurfaspor 6 yıl aradan sonra yeniden 1. Lig'e yükseldi. Kentin cadde, sokak ve meydanlarında kutlamalar geç saatlere kadar devam etti.
Çek baba çek.